Helikopterle uyuşturucu operasyonu gerçekleştirildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı İskenderun Narkotik Suçlarla Mücadele ekipleri yaptıkları çalışmalar kapsamında Arsuz ilçe kırsalında ormanlık alana dikilen esrar tarlasına havadan ve karadan operasyon gerçekleştirdiler. İskenderun Emniyet Müdürlüğü narkotik timleri tespit edilen yerlerin tüm detaylarını havadan helikopterle görüntüledi. Ardından ise bölgeye narkotik timleri operasyon gerçekleştirdi. Bölgede yapılan çalışmalarda beş ayrı noktada hasat için bekleyen Hint kenevirlerine on ekip, otuz beş personel ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı helikopter destekli operasyon yapıldı. Yapılan operasyonlarda elli beş bin Hint keneviri ele geçirildi. Polis olayla ilgili soruşturmasını sürdürüyor.